Merhaba arkadaşlar, benim adım Hasan Emir Doğan. Yine sizinle birlikte polislere en acı günlerini yaşatacağız. Kardeşim yani yardımcı Mehmet Yusuf Doğan'la birlikte önceki çektiğimiz radyodan daha görüntüden daha güzel bir görüntü çekeceğiz inşallah. Evet, bir sürü metro burası, bir sürü insan var. Şimdi polislere sataşacağız. Polisler bizim can düşmanımızdır GTA 5'te. O yüzden arkadaşlar her zaman söylediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir tane polise sataştık ve gördüğünüz gibi 3 polis peşimize takıldı. İnsanlar kaçışmaya başladı. Şimdi polislerin hepsi kafamızı üşüşecek. Arkadaşlar tüfek aldık şimdi. İnsanları tek vuruşta öldürmek için. Ve polisleri pislik. Polis öldürmek nasıl bir duygu Mehmet Yusuf'tan yani yardımcım?
Hiç güzel bir duygu değil. Sonuçta insan. Acıyorum.
Acıyorsunuz. Aslında acınması gerekir mi?
Doğrusu aslında gerekir.
Niye?
Sonuçta onlar da insan.
İnsan. Şimdi ne yapıyorsunuz?
Etrafı kolaçan ediyorum. Haritada.
Arkadaşlar bunu yapabilmek için ya PlayStation'ınızın ya da bilgisayarınızda GTA 5'in olması, yüklü olması gerekiyor. Bu yüzden güzel bir uygulama. Oyun yani. Polisler gelmeye başladı. Bomba kırıyoruz yerlere. Geldiklerinde patlasınlar diye. Şimdi izliyoruz arkadaşlar.
Bu saatte bir bomba ben komut verdiğimde patlayacaktır.
Evet, polisler geldi şimdi, yemimize düştüler.
Arkadaşlar ben bu acemi polisler geldiğinde değil, özel tim yani vanlar geldiğinde bunu patlatacağım. Tabi inşallah ben de patlamam.
İnşallah.
Şimdi size bu bir insan geldiğinde patlayan bir bomba. Harekete duyarlı bir bomba. Şimdi
Oo.
evet arkadaşlar yemime düştüler. Ama lanet olsun 6 tane bombam kaldı. Allah'ım zıkkımın kökünü ye. Oradaki de patlamış. Zıkkımın kökünü yiyin. Zıkkımın kökünü yiyin.
Arkadaşlar şimdi yine mayın döşedik ama üzgün durum, başka hiç mayınımız kalmadı. O yüzden ikinci silahımı çıkartıyorum.
Yani bomba. Arkadaşlar, GTA 5'in temel kuralı ilk önce polislerden kaçmaktır. Polislerden kaçamıyorsanız bence GTA 5 oynamayın. O yüzden size GTA 5'te nasıl polislerden kaçacağınızı öğreteceğiz.
O daha sonraki bölümümüzde olacak.
Her zaman söylediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalım 6 günlüktür. Bu yüzden hızlı aboneler geldi. Yani iyi bir kanal. Evet, şimdi polisler kafamızı uçuştular, gelecekler.
Biz de hazırla bekliyoruz arkadaşlar. İşte bir geri zekalı.
Evet, geldi polisler. Çatışma başlıyor. Hem de bayağı. Timler gelmeye başladı. Timler, evet. Orada polis ölülere geliyor. Evet, bir tanesi tuzağımıza düşecek mi? Geldi. Oo, bom. Bom ve büyük tuzak. Herkes ölüyor. Böyle bir şey yok.